Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz, saklambaç. Hadi başlayalım. Hiç sen mi yumuyorsun ben mi arkadaşlar? Arkadaşlar siz karar verin. Bence Yiğit yumsun.
Tamam.
E, ondan sonra ben yumarım. Yiğit sen yum.
Abi yana döndü. Seni görmüyorlar şu anda.
Arkadaşlar bekleyin. Yumuyor yumuyor arkadaşlar. Hadi yum.
Dur ben.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Bir, iki.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Abi sobe.
Aa, arkadaşlar olmadı. Yiğit sen de kendine böyle çevir. Dur dur şöyle çevir. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi Yiğit, Yiğit sen bu arada tut. Nereye gidiyorsan arkadaşlar görsün. Tamam mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçeceğim arkadaşlar. Şuradan saklanacağım. Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar gördüm.
Arkadaşlar ya öf arkadaşlar ya.
Arkadaşlar iki tur daha çekeceğiz. Yiğit iki yumacak, ben iki yumacağım. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi seni hiç görmüyor sanki.
Ay ya <laughs> arkadaşlar orada.
Abi sobe.
Yeter.
Kamera.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Arkadaşlar. Abi soyun.
Hadi içeri geçelim.
Şimdi Eslem var burada.
Buğra, ne yapıyorsun oğlum?
Burada Eslem var. Gördüğünüz gibi yuman yuman çocuk.
Yumuyorum arkadaşlar ben.
Bak.
Yiğit sen de kamera hadi bak. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç.
Abi. Sobe. Arkadaşlar bu sefer kazandım.
Arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar bir iki tur daha yapacağız. Bitecek yani. Bir, bir kere ben de bir kere gidiyorum.
Arkadaşlar bu sefer sobeleyesem Abim de şey yaparsam abim bu oyunda bitti. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi. Ölme kaptan saklanmayın.
Yes!
Ulan arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Neredesin?
Buradaydı. Arkadaşlar Yiğit Yiğit.
Ya ver kamerayı ya.
Al. Arkadaşlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar bu magazin. Hasan bana ver. Arkadaşlar ya. Telefon alacağım şimdi arkadaşlar ya.
Ve arkadaşlar.
Tamam yeter, benim o telefon kadar yer yok.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşürüz.